Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun dersi yaş problemleri ile alakalı olacaktır. Hemen dersimize başlayalım. Kendi notlarımızı kullanıyoruz zaten. Daha önceden de takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Yaş problemlerinde aslında size çok anlatacağımız bir şey yok. Sınavda çıkan sorular bizim için önemli ve konunun belli bir akışı var. Belli başlı soru tipleri göstereceğiz. Burada birkaç şey söyleyebilirim konuya başlamadan önce. Yaş problemlerinde günlük hayatta zaten bunu çok kullandığımız için mutlaka aşinasınızdır. Ancak iki kişi arasındaki yaş farkı hiçbir zaman değişmez. Bakın burada da yazılmış. Önemli bir şey bu. İşte 3 yıl sonra, 4 yıl önce falan diyor. Burada iki kişinin arasındaki yaş farkını değiştirmeden kullanmanız lazım. Bir diğer dikkat etmesi gereken nokta, mesela şöyle bir örnek vereyim. Bir annenin yaşı iki çocuğunun yaşları toplamına eşittir. 3 yıl sonra dediğinde annenin yaşını 3 arttırırken çocukların yaşlarını 3 değil 6 arttırmanız gerekir. 2 tane çocuk olduğu için 3'er 3'er 6 artar. Bu hatayı da çok düşüyorsunuz. O yüzden de buna dikkat etmenizi önemli söylüyorum. Çözümümüze başlayalım. Yaşı x olan bir kişinin 2 yıl sonraki yaşı tabii ki x artı 2'dir. Yaşı x olan bir kişinin 3 yıl önceki yaşı tabii ki de x eksi 3'tür denilir. Birinci örnekte Önder ve Metin'in yaşları verilmiş. 3 yıl sonraki yaşları 11 ve 9, toplamı 20. 5 yıl sonraki yaşları fark hiçbir zaman değişmediği için yine 2 diyebilirim. Peki yaşı x olan bir kişi 4 yıl geç doğsaydı dünyada daha 4 yıl daha fazla yaşadığı için yaşı şu ankinden 4 fazla olurdu. Yaşı x olan bir kişi 3 yıl erken doğsaydı, yaşı x olan bir kişi 4 yıl geç doğsaydı dünyada 4 yıl daha az yaşadığı için yaşı x eksi 4 olurdu. 3 yıl erken doğsaydı ise yaşı 3 artardı daha fazla yaşadığı için. Yani burada bir ters mantık var. Gözden kaçırmayalım. Arif 2 yıl önce doğuysa o zaman yaşı 19. Burak 3 yıl sonra doğsa yaşı yine 19 olur. Toplamları da 38 yapardı. Burak ile Arif aynı yılda olsalardı yaşları aynı olurdu. Şimdiki yaşların toplamı ne olurdu? Burak Arif ile aynı, Arif'in yaşı ile aynı olur o zaman. Burada önemli bir kelime var. Burak Arif ile aynı yılda olsaydı o zaman Arif'in yaşı burada 17 ise Burak da 17 olur. Toplamları 34 olacak.
Üçüncü örnekte Banu'nun yaşı 32, 3 yıl önce doğsaydı 35 olurdu. 4 yıl sonra doğsaydı 28 olurdu. Bunların oranı 7 ile sadeleştirirsek 5 bölü 4 olur. Oya 12 yaşındadır. Gül ise X yaşındadır. Gül 3x artı 10 yaşına geldiğinde aradan geçen zaman 3x artı 10'dan x'i çıkardığım için 2x artı 10 yıl aradan zaman geçer. Bu Oya için de geçmeli. Çünkü aradan geçen zaman herkese eşit davranacaktır. 12'ye eklersek 2x artı 22 cevabım E şıkkı diyebilirim. Yaşları toplamı x olan bir n kişilik grubun 3 yıl sonraki yaşlarını hesaplarken yaşları toplamına kişi sayısının 3 ile çarpımını eklemelisiniz. İşte bu az önce konuya başlamadan önce verdiğim örnek. Mesela Arif ve Berk'in yaşları toplamı şu an 41 ya. 10 yıl sonra 20 eklemeniz gerekiyor. 2 kişi oldukları için. Dolayısıyla 61 yapar toplamları. Buna dikkat edelim. Şimdi 2020'de çıkan bir TYT sorusu var. Güzel bir soru. Soruyu siz önce kendiniz okuyun. Ben direkt çözüme geçeyim. 2015 yılında ve 2020 yılında iki grup gelmiş. 2015 yılında 7 yaşında bir grup var. 2010 yılında da 10 yaşında bir grup var. 2015'in grubun kişi sayısı diğer tarafa göre 10 fazlaymış. Burada x kişi varsa burada x artı 10 kişi olması lazım. Görevli şöyle demişti. Öğrencilerin yaşları kadar ağacın yaşına eşit. Yaşları toplamı kadar ağacın yaşına eşit. O zaman x artı 10 ile 7'yi çarparsam 7x artı 70 ağacın yaşını verir. Diğer tarafta da 10x ağacın yaşını verir. Ama aradan 5 yıl geçtiği için 2015 tarafına 5 eklersek eğer eşitlik söz konusu diyebiliriz. Aradan 5 yıl geçtiği için sol tarafa 5 ekledim. Buradan 3x eşittir 75, x eşittir 25. Ağacın 2020 yılındaki yaşını sorduğu için o zaman x'i şurada yerleştiriyorum ve 250 ağacın yaşı oluyor. Peki bir annenin yaşı iki çocuğun yaşları toplamından 30 yaş büyüktür. Annenin yaşı çocukların yaşları toplamı x olsa anne x artı 30 olur. 3 yıl sonra annenin yaşı x artı 33 ama çocukların yaşları toplamı x artı 6 olur. Çünkü iki çocuk var, üçer üçer artar. Bu zaman 3 yıl sonra çocukların yaşları toplamının iki katına eşit olacaktı diyor. X artı 33 eşittir 2x artı 12, x eşittir buradan 21. Annenin bugünkü yaşını sorduğu için x artı 30 yani 51 cevabımız.
Bugünkü yaşları 5 ve 6 ile orantılı olan iki kardeş. O zaman yaşlarını biz ne diyeceğiz? 5x ve 6x diyeceğiz. İki kardeşin 10 yıl sonraki yaşları, o zaman ikisine de 10 eklediğimizde yaşlarının oranı bu sefer 6 ve 7 ile orantılı olacakmış. İçler dışlar uyguladım. 5 35x artı 70 eşittir 36x artı 60. Buradan x eşittir 10. İki kardeşten büyük olanın bugünkü yaşını yani 6x'i soruyor. O zaman ne yapacak cevabımız 60 yapacaktır. Murat ve annesinin bugünkü yaşları oranı 1 bölü 3'tür. O zaman x'e 3x diyeceğim. 5 yıl sonra ikisine de 5 eklemiş olacağız. Ve bu oran 3 bölü 7 olacakmış. Yine benzer bir mantık soru. 7x artı 35, 9x artı 15. Buradan 2x eşittir 20, x eşittir 10. Bize annesinin ve Murat'ın yaşları toplamını sormuş. Yani 4x'i soruyor. O da ne yapar? 40 yapar. Bir kişi diğerinin yaşına geldiğinde falan derse iki kişinin arasındaki yaş farkı aradan geçen zaman olur. Tabi zamanda ileri gitmiş olurlar. Ama bir kişi diğerinin yaşında iken falan derse o zaman yine yaşları farkı kadar zaman geçer ama bu sefer geriye doğru yolculuk yapılmış olur. Bir de sorularda şunu unutmayalım. Doğum tarihi küçük olan kişinin yaşı daha büyüktür. Burada bir ters mantık var. Doğum tarihi önce ise daha çok yaşamıştır. Bunu unutmayın. Bir ailede yaşları A, B olan iki tane çocuk var. Annenin yaşı BA, babanın yaşı da AB. Babanın yaşı annenin yaşından çocukların yaşları toplamı kadar büyükse hepsini topladığımda babanın yaşını vermeli. Buradan çözümleme yaparsak 10B artı A, diğer tarafta da A artı B vardı. Şöyle buradan B'ler gitse 10B eşittir 8A, 5B eşittir 4A. Değer vermeye çalıştığımda B'ye 4, A'ya 5 vermek durumundayım. O zaman annenin yaşı buradan 45 diyebiliriz. Bir annenin yaşı iki çocuğun yaşları toplamından 19 fazladır. Annenin yaşı çocukların yaşları toplamı 19 fazlaymış. 5 yıl önce o zaman annenin yaşı x artı 14 ama çocukların yaşları 2 tane olduğu için eksi 10 denilecek. Toplamının 4 katına eşitmiş. Çarpı 4 eşittir. Peki. Buradan 4x eksi 40 eşittir x artı 14. 3x eşittir. Karşıya atarsam 54. X eşittir 18.
Bize çocukların yaşları toplamını vermiş oldu bu bilgi. Çocukların yaşları biri diğerinden büyük olduğu için en yakın olarak 8'e 10 olabilir. 9 9 veremeyeceğim için. Bu şekilde de büyük çocuk en az 10 yaşında olabilir. Toplamları 18 olduğu için. Aslı, Hakan ve Tolga'nın bugünkü yaşları toplamı 72'dir. A, H, T, X, Y, Z diyelim. Yaşları toplamı X artı Y artı Z eşittir 72. Aslı Hakan'ın yaşına geldiğinde, yani X, Y'ye ulaştığında aradan geçen zaman Y'den X'i çıkardığım için Y eksi X yıl zaman geçmiştir. Bunu Hakan'a da uygularsam Y'nin üstüne Y artı X eklersem 2Y eksi X, Tolga'ya eklersem de Z artı Y eksi X olur. Tolga'nın yaşı Hakan'ın yaşının 2 katıymış. Yani Z artı Y eksi X Hakan'ın yaşının, yani 2Y eksi X'in 2 katına eşitmiş. Burada 4Y eksi 2x denilecek. Sol tarafta da Z artı Y eksi X olacak. Şunu bir düzenleyelim. Y'yi sağ tarafa attım. X'i sol tarafa atarsam X artı Z çıktı. Buradaki X ile Z'nin yerine 3Y kullandım. Artı Y ile birlikte 72 eşit. 4Y eşittir 72. Y eşittir 18 denilebilir. Zaten Hakan'ın yaşını sorduğu için cevabım da olacaktır. Bir diğer soruda 1977 yılında doğan bir matematikçi yaşını soran arkadaşına bugünkü yaşım doğum yılımın rakamları toplamına eşittir. Doğum yılı verilmiş zaten. 1 artı 9 artı 7 artı 7 buradan 24 yaşında oluyor. 1977'ye 24 eklersek konuşmanın yapıldığı yılı buluruz. 11, 9, 11, 2001 yıl, 2000, evet, 2001 yılında bu konuşma yapılmış. Doğru diyebiliriz. 14. soruya geldiğimde Arif, Mehmet ve Serdar var. Arif'in doğum yılı Mehmet'in doğum yılından 5 fazla. Doğum yılı büyük olan daha küçüktür. Ahmet'e x dersem Mehmet x artı 5 olacak. Arif'in doğum yılı ise Serdar'ın doğum yılının 3 eksiktir. Demek ki Arif Serdar'dan 3 yaş büyük. Serdar da x eksi 3 olur. Üçünün yaşları toplamı 62 idi. 3x artı 2 eşittir 62. X eşittir 20. Mehmet'in yaşı 2x artı 5 olduğuna göre 25 diyebiliriz.
Sena'nın doğum tarihi Nazan'ın doğum tarihinden daha küçüktür. Demek ki Sena Nazan'dan büyük. Şöyle yapalım. Nazan Sena'nın yaşına geldiğinde, Nazan, Sena yaşlarını X ve Y diyelim. X olan Y yaşına geldiğinde aradan Y eksi X yıl geçmiştir. O zaman Sena'nın yaşı da Y'ye Y eksi X eklediğim için 2Y eksi X olur. Sena'nın yaşı yani 2Y eksi X eşittir 42. Ve şimdiki yaşları toplamı da X artı Y eşittir 30 verilmiş. Taraf tarafa topladığımda x'ler gider. 3y eşittir 72. Y eşittir 24 diyebiliriz. O zaman x'i de yerine koyarak bulabilirim 6. Nazan'ın yaşını soruyor. Yani x'i soruyor. Cevabımız A seçeneği. 16. soruya geldiğimizde 2018 yılında çıkan bir soru var arkadaşlar. Şöyle üniversitede tanışan 3 tane arkadaş tanıştıkları zamanki yaş ortalaması 20 denilmiş. Bu arkadaşların yaşlarını biz A, B, C dersek o zaman üçünün toplamı 20 çarpı 3'ten 60 olur. Ortalaması 20 olduğu için. Aradan belli bir süre geçmiş olsun. T yıl sonra. T yıl sonra diyelim. O zaman bu kişilerin yaşları A artı T, B artı T ve C artı T olur. 3 arkadaş birer çocuklarıyla birlikte bir araya gelmişlerdir. Ve yaş ortalaması yine 20 olmuştur. Bu üç kişinin çocuklarına da yaşlarına da X, Y, Z diyelim. Böylece bu 6 kişinin yaşları toplamı 20 çarpı 6'dan 120 yapacaktır. Böylece topladığımızda ABC toplamı yerine yukarıdaki 60'ı kullanırsak 60 artı 3T artı X artı Y artı Z eşittir 120. 60'ı denklemin diğer tarafına atarsak X artı Y artı Z artı 3T eşittir 60 yapar. Bu üç arkadaşın çocuklarıyla aralarındaki yaş farkları 28, 30 ve 32'dir demiş. O da şöyle. A artı T'den X'i çıkarırsam 28 olur mesela. B artı T'den Y'yi çıkarırsam 30 olur. C artı T'den de Z'yi çıkarırsam bu da 32 olur demiş. Bu üç denklemi taraf tarafa topladığımızda A artı B artı C artı 3T eksi parantezinde X artı Y artı Z, bunların toplamı da 90 olacakmış. ABC toplamı yerine 60 yazıp karşıya atarsak buradan da 3T eksi parantezinde X artı Y artı Z eşittir 30 olmuş oluyor. Diğer denklemin altına yazıp ve bunları toplarsam X, Y, Z toplamları sadeleşip 6T eşittir 90 ve buradan T eşittir 15 olur ki aradan geçen zamanı sorduğu için cevabı A şıkkı diyebiliriz.
Bir başka çıkmış soru, yabancı dil kursundaki öğrencilerin yaş ortalaması 20, 26 ve 29'muş. Şimdi A sınıfında A kişi, B sınıfında B kişi, C sınıfında C kişi olsun. A sınıfının yaşları toplamı 20A, B sınıfının yaş toplamı 26B. Bu iki sınıfın yaşları toplamı kişi sayısına bölündüğünde bu iki sınıfın yaş ortalaması olan 23'ü vermesi lazım. Bu denklemi çözdüğümüzde de içler dışlardan ara işlemleri yaparsanız A eşittir B gelecek. Yani A ve B sınıfındaki kişi sayıları eşit. Aynısını B ve C arasında yaparsam 26B artı 29C bölü B artı C eşittir 28 çıkmış ortalamaları. Yine aynı şekilde içler dışlardan buradan C eşittir 2B bulmanız gerekiyor. Şimdi o zaman şöyle diyelim. A sınıfında X kişi var. B sınıfında X kişi var. C sınıfında 2X kişi var gibi oluyor. 3 sınıfın yaşlarının ortalamasını sorduğu için 20 çarpı A sınıfı, 26 çarpı B sınıfı, 29 çarpı C sınıfı 2x kişi bölü toplam 4x kişi. Bunların ortalaması ne yapar? Üst tarafı toplarsak 56, 46 x artı buradan 58x bölü 4x topladığımızda 90, 104x bölü 4x'ten 26 çıkacak. Yani cevabım B şıkkı olacaktır. Bir diğer soruda bir ailenin bütün bireylerinin yaşları toplamı 180'dir. 4 yıl önceki yaş ortalaması 26 ise o zaman kişi sayısı değişmeyen bu ailede şu an ortalama yaş ortalaması 30'dur. 4 yıl önce 26 ise şu an 30'dur. O zaman birey sayısı değişmediğine göre kaç kişi vardır diye soruyor. Yaşları toplamını kişi sayısına bölersek ortalamayı buluruz ki buradan da x'in 6 gelmesi gerekir. Bir başka soru, babanın bugünkü yaşı kızının bugünkü yaşının 3 katıymış. X'e 3x diyebiliriz. Oğlunun yaşının ise 2 katıdır. Şimdi babaya 3x deyince 2'ye bölünmedi. O zaman babaya 6x dersek oğlu 3x olmalı ki babanın yaşı 2 katı denilebilsin. Kızının da 3 katı olacağı için kızına da 2x dememiz lazım. Böylece yaşları güzel oldu. Oğlu babanın yaşına geldiğinde, yani 6x yaşına ulaştığında demek ki aradan geçen zaman 3x yıl, babanın yaşı 9x, kızının yaşı da 5x olur.
Geldiğinde babanın yaşı 63 olacaktır. Yani 9x eşittir 63, x eşittir 7 oluyor. Babanın şimdiki yaşı yani 6x'i sorduğu için 6 kere 7'den 42 diyebiliriz. Bir sonraki soruda Hakan, Tuna ve Cem isimli 3 kişiden yaşı en büyük olan Hakan'dır. En küçük olan Cem'dir. Cem, Tuna ve Hakan. Küçükten büyüğe doğru yaşlarını sıralamış oldum. Hakan ve Tuna'nın yaşları farkı, Hakan ve Tuna yaşları farkı, Cem ve Tuna'nın yaşları farkı eşittir. O zaman en küçüğünün yaşını x dersem aradaki fark a olsa Tuna'nın yaşı x artı a olur. Bu aradaki yaş farkı ile bu fark eşit olduğu için Hakan'ın yaşını da x artı 2a diyebilirim. Böylece bu üç kişinin yaşları toplamı eşittir 30 denilmiş. Bu da 3x artı 3a eşittir 30. X artı a eşittir 10 gelecektir ki biz buradan Tuna'nın yaşını bulmuş olduk. Yani B şıkkı. Bir sonraki soruya geldim. Ekin A yılında, Mert B yılında doğmuştur. Bir X yılında Ekin'in yaşı o yılın tarihinden doğum tarihini çıkararak bulunduğu için X eksi A diyeceğim. Mert'in yaşı da aynı mantıkla X eksi B olur. 5 katına eşitmiş. 5 katına eşitmiş diyor. O zaman X eksi A eşittir 5x eksi 5b. Buradan bizden x'in A ve B türünden değerini sorduğu için x'i sol tarafa attım. 4x, 5b'yi sağ tarafa attım. İki tarafı da 4'e bölersem o zaman cevabım 5b eksi a bölü 4 C şıkkı olur. Bir diğer sorumuz Arif'in yaşı Mehmet'in 2 katı, Buse'nin 5 katıdır. Arif, Mehmet ve Buse. O zaman Arif'in yaşını 10x diyelim. 5 ve 2'nin ortak katı olduğu için Mehmet'in yaşını 5x demeliyim. 2 katı Arif'i vermesi için Buse'ye de 2x demeliyim. 5 katı Arif'i vermesi için. Buna göre Mehmet'in yaşının Buse'nin yaşına oranı yani 5'i bölü 2 E şıkkı cevabımız olur. Sıradaki örneğe geçelim. Mert ile Nuray arasındaki aşağıdaki konuşma geçmiş. Mert ve Nuray yazalım bir. Şimdi burada ne demiş? Ben senin yaşındayken Mert'in yaşını x, Nuray'a y dersek Mert y yaşındaysa aradan geçen zaman y eksi x'tir. O zaman Nuray'ın yaşına da y eksi x eklersek 2y eksi x olur. İkimizin yaşları toplamı o zaman ikisini topladığımızda 3y eksi x eşittir 30. Öyle diyor.
Ha, pardon 20'ymiş. Düzelteyim. Peki Nuray ne diyor? Ben senin yaşına geldiğimde o zaman Nuray x yaşına gelirse aradan geçen zaman x eksi y olur. Mert'in yaşına yani x'e eklersem de o zaman 2x eksi y olur. İkisinin yaşları toplamı da 3x eksi y eşittir 60 olacaktır diyor. Bize Nuray'ın yaşını sormuş. Yani buradan y'yi bulmamız lazım. X'i yok etmek için üstteki denklemi 3 ile çarpıp toplarsam 9y 1 buradan çıkarsak 8y. Yukarısı 60, aşağısı da 60, 120. 8'e böldüğümde y 15. Cevabım C şıkkı olur. Eda Arif'ten 3 yaş, Buket'ten de 5 yaş büyüktür. Eda, Arif ve Buket. O zaman burada en küçük Buket oluyor. Eda Buket'ten 5 yaş büyük olduğuna göre x artı 5. Arif'ten 3 yaş büyük olduğuna göre Arif'in yaşı da x artı 2 olacaktır. Buket Eda'nın yaşına geldiğinde demek ki 5 yıl sonra o zaman Arif x artı 7, Eda da x artı 10 olur. Eda'nın yaşı x artı 10 eşittir 23 olacaksa demek ki x 13'müş. Arif'in şimdiki yaşı x artı 2'yi sorduğuna göre 15 demeliyiz. Devam edelim. Yaş ortalaması 22 olan bir ailenin 3 yıl sonraki yaşları toplamı. Şu anki yaş ortalaması 22 ise 3 yıl sonra yaşların ortalaması 25 olur. Yaşların toplamını kişi sayısına böldüğümüzde ortalamayı vermesi gerekir. Buradan da 5 kişilik bir aile olduğunu söylemeliyiz. 26. örneğe geldiğimde Buket A yıl önce X yaşındadır. Demek ki şu anki yaşı X artı A. A ekledim. Çünkü A yıl önceki yaşını vermiş. Engin ise A yıl sonra X yaşında olduğuna göre şu anki yaşı da X eksi A'dır. Buna göre yaşları toplamını sormuş. İkisini toplarsak A'lar sadeleşir. Cevabımız 2x olur. Peki devam ediyorum. Bir çocuk 15, babası 40 yaşındadır. Kaç yıl sonra babanın yaşı aradan geçen yıla x dersek çocuk 15 artı x, baba da 40 artı x olur. Babanın yaşı çocuğun 2 katı olur demiş. Çarpı 2 eşittir. 30 artı 2x eşittir 40 artı x. Buradan x eşittir 10 gelmiş oluyor. Yani 10 yıl sonra diyebiliriz.
Akın ile Cem'in yaşları oranı 2 bölü 3'tür. O zaman Akın yaşına 2x, Cem'in yaşına 3x diyebilirim. Yaşlar oranı 2 bölü 3 olduğu için. Cem ile Deniz'in yaşları oranı 4 bölü 5'tir. O zaman ben 4K'ya 5K demeliyim Cem ve Deniz'in yaşlarına. Şimdi Cem'in yaşı hem 3'ün hem 4'ün katı olduğuna göre biz en iyisi buna 12x diyelim. İşimiz kolay olsun. Peki ben 3x'i 12x olarak yazarsam 4 ile çarptım. Demek ki Akın'ın yaşı da 8x olacak. Deniz'le Cem'in yaşları oranı 4 bölü 5'ti. Demek ki bunu 3 ile genişlettiğime göre Deniz'in yaşına da 15x dersem 3'ünü tek bir değişkende yazabildiğim anlamına gelir. Akın'ın yaşının Deniz'in yaşına oranı 8 bölü 15 diyebiliriz. Ceyda ile Yaren'in yaşları toplamı yaşları farkının 10 katıdır. Ceyda'nın yaşına x, Yaren'in yaşına y desem x artı y, x eksi y'nin 10 katıdır. Tabi hangisinin yaşı büyük bilmiyorum. Bir okuyayım devamını. Ceyda ile Yaren'in yaşları toplamı hangisi olabilir? Zaten yaşları toplamını sorduğuna göre hangisinin olduğu çok mesele değil anladığım kadarıyla. 10x eksi 10y, sol tarafta da x artı y vardı. X'i sol tarafa atıp y'yi sağ tarafa atarsam buradan değer verdiğimde en küçük sayı olarak y'ye 9, x'e 11 vermiş olurum. Yaşları toplamı da en az 20 olabilir. 20'nin katları da olabilir ama şıkta zaten 20 olduğuna göre düşünmeye bile gerek yok. Aslı'nın 3 yıl önceki yaşı, Aslı'nın şu anki yaşına x dersem 3 yıl önceki x eksi 3 olur. Mert'in 2 yıl sonraki yaşına eşittir demiş. Bu Mert'in 2 yıl sonraki yaşı ise şu an x eksi 5 yaşında olmalıdır. Çünkü 2 ekleyince x eksi 3 yapmalı. Mert Aslı'nın yaşına geldiğinde şunları bir yazalım. Aslı x, Mert x eksi 5. Mert Aslı'nın yaşına gelecekse aradan 5 yıl geçmeli. Aslı'nın yaşı da x artı 5 oluyor demek ki. İkisinin yaşları toplamı 2x artı 5 eşittir 45'ten 2x eşittir 40. X de buradan 20 olur. Mert'in şu anki yaşını sorduğu için cevabımız 15. 20'den 5 çıkardım. Evet, geldik son soruya. Anıl ile Can'ın yaşları aşağıdaki tabloda gösterilmiş. Anıl'ın 3 yıl önceki yaşı A, 2 yıl sonraki yaşı B. Demek ki A ile B arasındaki yaş farkı, yani sayı farkı diyelim. B'den A'yı çıkarırsam 5 olur. Doğru. Çünkü eksi 3 artı 2 gibi düşünmek lazım. D'den B'yi de çıkarırsak aynı şekilde 5 olur.
Şimdi B'den A'yı çıkardım. Eşittir 5. D'den B'yi çıkardım. Eşittir 5. Taraf tarafa topladım. B'ler gitti. Buradan D eksi A eşittir 10 diyebilirim. İkinci öncül de doğru. A'dan D'yi çıkarırsam da eksi 10 olması lazımken eksi 5 demiş. Yanlış. Demek ki burada 1 ve 2 doğru diyebiliriz. Şöyle bakıyorum, başka sorumuz kaldı mı? Yok, kalmamış. Böylece çözümümüzün sonuna gelmiş olduk. Yeni videolarla görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.